Günaydın.
Günaydın.
Ee, Nisa Hanım, sizsiniz değil mi?
Evet benim. Ben e, sizi tanıyamadım. Kusura bakmayın. Buyurun.
Ben Fatma Hanım'ın kızıyım, ev sahibiniz. Adım Gamze.
Öyle mi? Çok memnun oldum.
Ben sizinle bir şey konuşmak için gelmiştim ama siz galiba çıkıyorsunuz.
Evet, e, çok işim vardı, çok acele.
Anladım. O zaman akşam görüşsek olur mu?
Olur tabii. İyi günler.
İyi günler. İyi akşamlar.
Buyurun.
Sabah görüşmüştük. Ev sahibiniz Fatma Hanım'ın kızı Gamze.
Hatırladım. Evet, hatırladım.
Ben sizi görmüştüm aslında. Çocuklarınızla beraber eşinizi uğurluyordunuz.
Evet, e, doğru. İş seyahati için.
Allah kavuştursun.
Sağ olun. Sağ olun.
Ben sizin annemin kiracısı olduğunuzu bilmiyordum.
Ben de sizi tanımıyordum, kusura bakmayın.
Yeni geldim. Biraz uzaklardaydım. Ama artık burada yaşayacağım inşallah. Annemin evi çok kalabalık. Açıkçası pek rahat değil. Benim de bir oğlum var. Ayrı bir ev tutmamız gerekiyor kendimize. Galiba sizin de kontratınız bir aya kadar bitiyormuş. Ee, açıkçası ben bu dairede yaşamak niyetindeyim. Size de durumu önceden bildirmek istedim.
Tamam. Hayırlı olsun. Ben gereken neyse yapacağım artık.
İyi misiniz?
Gereken neyse onu yapacağım, merak etmeyin. İyiyim, iyiyim, sağ olun.
Yani sizin için yapabileceğim bir şey var mı?
Yok, sağ olun. Teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Görüşürüz. İyi akşamlar.
Nerede bu çanta ya? Allah Allah. Ben buraya koymadım mı?
Nerede bu çanta? Nerede? Allah'ım delireceğim. Nerede bu para? Neredesin? Çanta nerede? Nereye koydum? Buraya mı? Buraya mı koydum? Allah'ım. Burada mı? Çekmeceye mi koydum? Ha?
Anne. Anne.
Gördün mü?
Ne, ne oluyor anne?
Çantayı gördün mü?
Ne çantası?
İçi para dolu çanta gördün mü?
Ne par ne?
Ömer dayın kredi çekmişti ihtiyacımız var diye. O, o çantayı buraya koydum. Yok dolapta, nerede? Gördün mü?
Yok.
Nerede Allah'ım? Nereye koydum? Nereye? Yok. Allah. Çocuklar. Çocuklar almış mıdır? Onlar görmüş olabilir mi?
Hayır anne dur bir çocuklar niye alsın? Bütün gün yanlarındaydım ben.
Nerede? Allah'ım nereye koydum delireceğim. Delireceğim, nereye koydum? Nereye koydum? Yok, yok. Yok. Ben nereye koydum? Ben başka bir yere mi koydum çantayı? Çanta nerede?
Anne.
Yok. Allah'ım yok.
Anne. Anne. Babam almış olabilir mi?
Yapmaz. Baban asla öyle şeyler yapmaz. Saçma sapan şeyler düşünme. Tamam mı?